Hemen bir şey sorayım, hani somutlaştırayım. Ben mesela bir şirketimiz var diyelim. 44-45 saat çalışma saatimiz var haftada. Ben diyorum ki arkadaş ben bir saat çalışacağım yine de.
Evet.
44 saat için başvurabiliyor muyum mesela?
Evet.
Hani uç bir örnek oluyor ama.
Başvurabiliriz. Az önce şöyle, şimdi az önce bir arkadaşımız sormuştu. İşte ben tamamen kapattım ama normalde sipariş geldi. Şimdi gelecekle ilgili biz tahminde bulunuyoruz. Şu an mevcut durumu ben bilebiliyorum.
Hı hı.
Geçmişi de görebiliyorum ama bundan yaklaşık 15-20 gün sonrası belki bu korona krizi sona erecek.
Hmm. Azalacak ya da
Fabrikalarımız azalacak. Tekrar üretim başlayacak. Şimdi ben o tür durumlarda eğer böyle bir durum riskle karşı, risk demeyelim de böyle bir durumla karşı karşıyaysak ben işletmenin tamamında 1/3'ün azaltılmış olmasını öneririm.
ne önerirsiniz? Hı.
Yani tamamen kapatmada en az 4 haftalık şartı yerine getiremezsem ben kısa çalışmadan yararlanamamış olacağım böyle bir durumda.
Hmm.
Eğer ama bizim dediğimiz gibi tamamında 1/3 oranında azaltmayı başvuru yaparsak biz burada ben 44 saat kısa çalışma ödeneğinden üst sınırdan onayı aldıktan sonra azaltmada çok fazla sıkıntı yaşamamış oluruz.
Anladım. Hmm. Peki bir soru daha var.
Onun için gelecekle ilgili risk olduğu için yani çünkü belirsizlik var.
Buyurun. Evet.
Yani şunu diyorsak tamam okey, ben yurt dışından sipariş aldım. Yurt dışı menşeli firmalardan sipariş aldım.
Hı hı.
Ama yurt dışında almış olduğum fabrikalar tek bir tedarikçiyle çalışıyorum ben veya tek bir müşteriyle çalışıyorum. Tamamen kapattı. Dedi ki 2 ay boyunca ben fabrikayı açmayacağım.
Ben yokum arkadaş. Evet.
Ben yokum. Ben yokum olmayınca sen de olmayacaksın mecburen. Yani çünkü oraya üretiyorum ben.
O zaman komple başvurmak lazım.
O zaman komple kapatmayı işaretleyebiliriz. Bu problem olmaz.
Peki. İlk haftayı sormuşlar.
Ama ileride evet.
Buyurunuz. Buyurun Üstad.
Ama eğer dediğim gibi yani bir gelecekle ilgili bir beklentimiz varsa ve bu konuyla ilgili bir terminlerimiz, çalışma terminlerimiz söz konusu ise bu önümüzdeki süreç içerisinde 4 haftadan daha sürecekse bu durumda ben tamamında 1/3 oranında azaltılması, işaretlenmesi ve doldurulması tavsiyem var.
Böldüm pardon. Evet. Tavsiyeniz var. Peki.
Yani sistem şunu söylüyor.
Peki bir soru daha var. Buyurun.
Sistem şunu söylüyor. Bizim burada özellikle formda da anlattığımız gibi kısa çalışma ödeneği başvuru formu 11. maddesinde şunu istiyor. Diyor ki siz o başvuru formundaki 11. maddede doldurmuş olduğunuz bilgilerle sunmuş olduğunuz evraklar diyor birbirine uyumlu olacak. Yani ben devamlı birkaç eğitimde de özellikle söylerim.
Hmm.
Biz başvuru formunun ön kısmında 11. maddede drama işaretleyip de eğer aşağıda sunmuş olduğumuz belgeler komedi ise bu birbirinize uyumlu olmayan bir durum ortaya çıkartıyor. Yani biz evet, yani diyoruz ki biz şey yazıp komedi oynamışız.
Yarın bir gün diyorsunuz. Evet.
Dram yazıp komedi oynamışız.
Dram yazıp komedi.
<laughs> Aynen öyle.
Güzel benzetme Üstad.
Aynen.
Valla şimdi bir soru daha var. Bu ilk hafta konusu hep bir sorun Üstad. Yani biz kısa çalışma ödeneğine başvurduk. Devlet diyor ki ya bir hafta beni bir idare et, sen öde, yarısını ben vereyim, şöyle yapalım. Bu nedir? Bununla ilgili zorlayıcı sebep kapsamında diyor yarım ücret ödemesini, yarım ücret ödemesi var burada.
Ya şöyle evet.
Bunu bir açıklar mısınız?
Evet. Yani ya şöyle zorlayıcı sebep kavramı şu.
40. madde kapsamında tanımlamış esasında bu durum. Zorlayıcı sebep diyor ki işveren zorunlu olduğu sebeplerden dolayı iş yerinin işte diyelim yangın felaketi geçirmesi durumunda veya sel felaketi olması durumunda, ben örnek üzerinden gideceğim.
Hı hı. Hı hı.
Eğer diyor iş yeri ortada yoksa sen bu süre içerisinde işçi olarak işe gelmeyecek, işveren de bu gelmemiş olduğu süreyle ilgili ücretinin yarısını verecek diyor.
Hı hı.
Yani işçi o dönem içerisinde işe gidemiyor, işveren de gidememiş olduğu işçiye işçinin tam ücretini değil yarım ücretini vermiş oluyor. Ama burada esasında kapsayan konu tam kapatmalar için geçerli. Yani normalde tam kapatmalar için geçerli olması lazım zorlayıcı sebep.
Hı hı.
Ama bizim uygulamamızda tam kapatma için değil, aynı zamanda yarım kapatmalar için de zorlayıcı sebebe sokuldu bu. Ve orada bir anlam karmaşası ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani biz hukukçu üstadlarla, hukukçularımıza da bu konuyu çok fazla gündeme geldi.
Hı hı.
Yaklaşık 20-25 gündür bu konu üzerinde konuşuluyor. Çünkü biz bu koronayı 15 Mart'tan yaklaşık 15-20 gün içerisinde birden Türkiye'nin gündemine geldi. Yani 81 ili bir anda saran bir konu haline geldi 15-20 gün içerisinde. Yani konu esasında burada zorlayıcı sebebi tamamen faaliyetini durdurmuş firmalar için geçerli olması gerekirken burada kısmi olarak faaliyetini durdurmuş veya çalışma süresini azaltmış olan firmalar için de geçerli olunca bu anlam karmaşası ortaya çıktı.
Hı hı.
Şimdi orada 7 güne kadar 40. maddede, İş Kanunu 40. maddesinde zorlayıcı sebeple 7 güne kadar olan çalışılmayan süre için işveren işçiye diyor yarım ücretini ödemek zorunda. Bu ne demek? 7 günlük eğer zorlayıcı sebep oluşmuşsa 3 günlük, 3,5 günlük olan ücretini işveren işçiye ödeyecek. Burada genelde firmalardan şöyle bir sorular alıyoruz. Üstad biz sadece işte bu kısa çalışma ödeneği başvurusu içinde yer alan sigortalılar için mi başvuruda bulunacağız? Yani diğerleri için veya ödeme yapacağız.
Hı hı.
Yoksa sadece emekliler için mi?
Bir soru da o, evet.
Aynı şekilde diğer personel için de bu kısa çalışma ödeneğinin kapsamı dışında yer alan sigortalılarımız için de yine yarım ücret uygulamasında bulunacağız mı diye. Yarım ücret uygulaması burada sadece kısa çalışma ödeneği kapsamında olan kişileri değil, tüm personeli kapsıyor. Orada yeni girmişler de bu kapsam içerisinde. Yani bir ay, 2 ay önce girmiş, aynı firmada çalışmaya başlamış.
Güzel bir nokta.
Bu kapsam içerisinde yer alıyor.
Bir küçük soru, ödenekten yararlanmak için en az kaç hafta diyor kapalı olması lazım? 4 hafta mıdır üstad?
Şimdi tam kapatmalarda 4 hafta diye geçiyor ama eğer ben işletmenin çalışanlar bir bölü üçünde azaltmışsam, çalışma süresini 1/3'ünde azaltmışsam bir bölümünde onunla ilgili herhangi bir hafta veya süre sınırı yok.
Kaçtı? Hı hı.
Ama dediğimiz gibi tamamen kapatmalarda ve kısmi kapatmalarda süre sınırı en az 4 hafta bu faaliyetin kısa çalışma ödeneği başlangıç tarihinden Bitiş tarihine kadar olan sürede en az 4 hafta faaliyetine ara vermiş olması lazım.
Hı hı.
Durdurmuş olması lazım. Ama çalışma süresindeki azaltmalarda veya işletmedeki tüm personelin çalışma süresinin 1/3 azaltılmasında böyle bir süre sınırı söz konusu değil.
23 Nisan'a yıllık resmi tatilleri de soruyorlar. 23 Nisan var. Ulfet Erkan yazmış. 23 Nisan var. Bulunduğumuz ayda kısa çalışma günü 15 mi 14 mü?
Şimdi şöyle, tam kapatmalarda zaten İşkur ödeneği İşkur vereceği için 30 gün üzerinden veriyor burada.
Hı hı.
Burada da hesaplamayı biz çalışma karşılığı, yani şöyle söyleyeyim, 1/3 oranında azalmayla ilgili soruyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Orantılama yapacağız. Mesela diyelim örnek, bizim ay haftalık çalışma saatimiz bir haftada 27'ye 18 ise 27 saat çalışmayıp 18 saat çalışmışsak burada orantı kuracağız. 30 günle çalışma saati arasında burada yani 18'e 12 gibi bir oran olmuş olacak. Eğer 18 saat çalışılmayan süre 12 saatte, 12 günde bildirilen süre, çalışılan süre. Yani biz orada saat hesabından güne gitmiş olacağız. Tam günden saate değil.
Gitmiş olacağız.
Evet. Yani diyelim örnek verelim.
Anladım. Peki.
Nisan ayında 27 saat çalışma meydana geldi.
Tabii.
27 saat çalışmadı, 18 saat çalıştı. Bu sefer bu 27 saat çalışmamışsa, 18 saat çalışmışsa 18 gün karşılığında 12 gün sigorta primi ödeyecek. 18 gün işkurdan alacak.
Peki. Diyorlar ki aynı SGK numarasından Betül Hanım sormuş. Betül Bölükbaş. Diyor ki aylarda başvuru yapılabilir mi diyor. Aynı SGK numaram var.
Yap şöyle, aynı bir tane SSK numaramız var ise zaten bizim yapmış olduğumuz başvuru kısa çalışma ödeneği ile ilgili.
Doğru.
Eğer ikinci kez bir başvuru yapmışsam bu yenileme başvurusudur. Yani birden fazla başvuruyu arkadaşlar şöyle yapmış olabilirler.
O öyle kapsama alınıyor, öyle midir Üstad?
Büyük ihtimal ondan dolayı yaptılar. Az önce söylediğim gibi mail gönderip de İşkur'a eğer maille ulaşmıyorsa aynı sicil numarasını belki 4-5 tane mail göndermiş olabilirler.
Hmm.
Veya şöyle bir şey olmuştur. Bir bölümde kapatma meydana gelmiştir. O bölümle ilgili olan kapatma Çalışma Bakanlığı'na onay almıştır. Tekrar ikinci kez bölüm kapatma durumu söz konusu olduğunda ikinci kez başvuru yapılıp yeniden bir onay alınması lazım. Yani onunla ilgili olan bir durumdur.
O yüzden de onunla ilgili olur.
Evet.
Peki. Eksik günlerle ilgili soru var. 24 Mart'ta başvurduk diyor. Onay geldi diyor.
Evet.
Bakın birisi.
Tamam.
24-31 arasını eksik gün mü yapacağız? Ücretli izinli mi? Ücretli izine de geldi konu.
Yok. Şimdi bugün de konuştuğumuz gibi kısa çalışma ödeneği genelde herkes şu şekilde algılıyor.
Evet.
Tamam, kısa çalışma ödeneği süresi 90 gün, 3 ay diye geçiyor. Bu 90 günün ilk 7 gününü İşkur ödemiyorsa ben bu ilk 7 günlük olan süreyi ücretli izin olarak verebilirim gibi bir bakış açısı var. Önemli olan burada kısa çalışma ödeneği ne zaman başladı? Başlangıç tarihi. Başlangıç tarihi itibaren o süreyi biz süre içerisinde riayet edeceğiz. Yani eğer ben komple kapatmışsam iş yerini kısa çalışma ödeneği sebebiyle oradaki 7 günlük olan süreye izinini veremem. Ya şunu yapmam lazımdı, doğrusu şuydu. Ücretli izin bittikten sonra başvuru yapmam lazımdı. Ama biz eğer başvuru yapıp da o ilk 7 günlük süreyi zaten ben İşkur bana zaten ödetiyor. Ben de bu süreyi ücretli izin olarak doldurayım. Hem de izin yüküm azalsın gibi bir bakış açısıyla bir yorumlama gelişiyor insanlarımızda ve işverenlerimizde. Böyle bir durumda birbiriyle çakışmış oluyor. Yani kısa çalışma ödeneği kapsamında yer alan sigortalılar ücretsiz izin, ücretli izin ve raporla beraber aynı dönem içerisinde olamazlar.
Bu çok önemli bir nokta. Bu çok geliyor arkadaşlar soru. Bir önemli bir soru daha var. Şimdi hemen hemen herkes home office. Mavi yakalar tabii çalışıyor. Yani bazı zorunlu işler çalışıyorlar. Kolaylık versin Allah. Şimdi Büşra'nın başka bir sorusu var. Diyor ki şirketi tamamen kapadık ancak home office çalışıyoruz. Bu durumda diyor biz yararlanabilir miyiz diyor kısa çalışmadan.
Şimdi şöyle, kısa çalışma değil esasında çalışıyor baktığımız zaman. Yani o <laughs> çalışma olduğu için hizmet akdi unsurları oluşturulmuş orada. Hizmet akdi devam ediyor. Onun için uzaktan çalışanlar diyeyim, home office çalışanlar eğer çalışma usul ve esaslarını belirlemişlerse, yani diyelim ben iş yerinde normalde 9'dan 5'e kadar çalışıyordum.
Evet.
Normal zaman veya 9-6 veya 9-6 çalışıyordum.
Evet.
9-6 da yine aynı şekilde evde çalışıyor olması lazım. Nasıl olsa ben evde çalışıyorum, istediğim gibi çalışayım gibi bir durum söz konusu olmaz. Ama evde de
Üstad 9-12 olsa, 9-12 çalışsa mesela sabah 9'dan öğlen 12'ye kadar.
12'ye kadar eğer bununla ilgili hizmet şartları, sözleşmeler yenilenmişse, tamam mı? Home office de olmuş olsa bu sefer 9-12'den çalışabilir.
Hı hı.
Yani o 9-12'den sonrası için 9-12'den sonrası için yarar.
Yararlanabilir o zaman.
12'den sonrası için yararlı.
Yararlanabilir.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yararlanabilir.
Ben yine sözleşmelerimi ve koşullarımı belirledim. Uzaktan part-time olarak çalışıyorum. Bu sefer yani kısa çalışma ödeneğine ben hani ofiste oluyormuş gibi, çalışıyormuş gibi çalışma süresini 1/3 azaltmış olursam, evde dahi olmuş olsa sonuçta işverenin gözetimi altında çalışıyor. Ama o şartları iyi belirlemiş olmamız lazım. Sözleşmenin çerçevesini iyi çizmiş olmamız lazım.
Sektör bazlı...
Onu iyi
Ha, buyurun hocam.
Sektör bazlı başvuruyor gerek yok.
Yazılım şirketleriyle ilgili bir sorumuz var.
Yok, hiçbir sıkıntı yok. Burada bakın yani okul aile birliği dahil olmak üzere resmi kurumların okullar, özel eğitim resmi kurumlar var, okullar var. Okullarda da yine aynı şekilde sigortalı çalışıyor.
Hı hı.
Bu şartları sağlayan okullarda kısa çalışma ödeneği başvuruda bulunabilirler. Ücretli öğretmenleri var dışarıda.
Aha, tabii. Yönetim kurulu kararında, yani tabii ki bu bir sayfalık metin de olabilir, farklı imza sirkülleri de olabilir ama yönetim kurulu kararında diyor hangi tarihleri yazmamız doğru olur? Farklı farklı iş kolları için başvuru yapacağız diyor.
Şimdi yönetim kurulu kararında sizin firmanıza özel bir karar olacak. Yani siz kısa çalışma ödeneğine hangi tarihte başladınız? Yani şu tarih bu tarih diye olmaz.
Hı hı.
Ben eğer bugün kısa çalışma ödeneğine yarın itibariyle firmamda geçiyorsam yarın itibariyle tarihini yazmam lazım. Ama ben tutup da bazı firmalarımız şunu çok fazla yapıyorlar. Şu an bizde işler iyi ama diyor, gelecekte diyor ne olacağı belli olmaz.
Hı hı.
Ben 10 Nisan'ın tarihini yazayım da hani bir onay gelsin mantığında bakabiliyorlar. Önden başvuru diyoruz biz buna.
Hı hı.
Öyle bir durum söz konusu değil.
Hı.
Firmamızda oluşacak olan duruma göre, yani oluşan bir olay varsa çalışma süresinde azalma veya bir bölüm kapatmaya göre oluşmuş olması lazım. İhtimaller dahilinde başvuru yapmak çok mantıklı ve gerçek bir durum oluşmaz.
Peki. Gamze Hanım da yazmış. Bu da güzel bir soru. Bu da önemli noktalardan biri arkadaşlar. Hem kısa çalışma ödeneğini alanlar hem de verenler açısından, hem işveren hem sizler için hem bizim için. İşverenin diyor kısa çalışma ödeneğinden oluşacak mağduriyeti gidermek için bu farkı kapatması, ek ödeme yapması bir sorun teşkil eder mi diyor.
Evet. Evet, şöyle, daha önceki kısa çalışma ödeneği uygulamalarında İşkur'un şöyle bir bakış açısı vardı. Siz kısa çalışma ödeneğinden yararlanıyorsanız burada prim ikramiye vermeniz durumunda sizin kısa çalışma ödeneği uygulaması işlem almam veya uygulamam diyorlardı.
Ne oluyor diyor. Değil mi? Yani paranız var, o zaman gidin işçiye ödeyin diyor.
Evet, evet. Yani evet diyor ki zengin adamsınız madem fakirim diyor, yani fakir değil, zor durumdayız mantığında olaya bakıyoruz diyor.
Zor durum, evet.
Yani zor durumdayız, bu dönemi beraber atlatacağız krizden çıkmak için. İşkur'a kısa çalışma ödeneğine işsizlik fonuna başvurmuşsun ama diğer taraftan işçiden para veriyorsun, ücret veriyorsun bakış açısıyla bakıyordu.
Bu eskidendi.
Ama eskiden ama şöyle esasında kanunda bunun verilemez diye bir hükmü de yok. Yani ben 4447 sayılı kanunun ikinci maddesini olsun, ondan sonra 7226 sayılı kanunun geçici 23. maddesi, kısa çalışma ödeneği yönetmeliğinde verilmeme hallerinin neler olacağı yazılmış orada. Burada ilave ücret veya prim veya ikramiye bulunması veya sosyal yardım ödemesinde bulunmasında kısa çalışma ödeneği verilmez veya iptal olur diye bir hüküm söz konusu değil. Bu uygulama tamamıyla.
Yani biz evden çalışıyoruz. 10 bin lira alıyorum, 5 bin lira alıyorum diyelim. 3 binini kısa çalışma ödeneğinden aldım. 2 bin lirayı da işveren bana verirse aslında bu bir ihlal değildir.
Evet. Değil. Yani onu özellikle Çalışma Bakanlığımızın bu konuyla ilgili çok yani iyi bir çalışması, talimatta oldu.
Bu önemli bir nokta.
Bu konunun giderilmesi. Çünkü işverenlerimizden çok fazla bu konuyla ilgili yakınma gidiyordu. Yani biz bu konuyla ilgili hani bir de 60 günlük süre var burada. O sürede ne kadar süre ödeneceği, çünkü çalışanların veya sigortalarımız hayatlarını idame ettirecekler burada. Yani hayatlarını devam ettirmeleri gerekiyor.
Peki bu tabii ki zorunlu bir şey değil yani.
Yani ilave ücret verebilir. İlave ücret verebilir ki değil, aynen öyle.
Ama zorunlu değil tabii. Bir soru da gelmiş. Zorunlu değil işveren bunu ya tabii.
Zorunlu değil, işveren inisiyatifinde ki zaten İşkur işverenlere göndermiş olduğu uygunluk yazılarında 14. maddeyi şu şekilde güncelledi. Önceden prim veya ikramiye ödenmesi durumunda kısa çalışma ödeneğinin iptal olacağı yazıyordu.
Hı hı.
Şimdi sigorta çalışmaya başlaması halinde ödenmeyeceği yazıyor.
Aha.
Göndermiş olduğu son yazılarda.
Peki.
O Covid dolayısıyla.
Bu da güzel bir gelişme olmuş. Birisi bir ismini BSDRMS diye 20.03 yani 20 Mart'ta diyor başvuru yaptık. Fakat henüz sonuçlanmadı. Bu durumda personellerimizin eksik gününü kısa çalışma ödeneği yapabilir miyiz? Sonradan reddedilme gibi bir durum olursa sıkıntı olur mu diyor.
Şimdi şöyle, eğer gerçekten böyle kısa çalışma ödeneği ile ilgili zaten etkilenmeyen sektör yok dedik %99'u.
Hı hı.
Burada çok majör bir hata yapmadığımız sürece kısa çalışma ödeneğinin ödenmeyeceği ile ilgili bir sıkıntı söz konusu değil. Burada özellikle 23'ünde başvurmuş demiştik değil mi? Başvuru 20 Mart'ta.
20 Mart'ta. 20 Mart'ta üstad.
Zaten 20 Mart'ta başvurmuşsa başvuru tarihi önemli.
Hı hı.
Başvuru tarihi ve kısa çalışma ödeneği başlangıç tarihi önemli burada. Eğer kısa çalışma ödeneği başlangıç tarihi 20 Mart diye yazmışsa 20 Mart'tan saydığımızda ilk 7 günlük ücretin zaten yarısını tam kapatma için durum söz konusuysa evet, zaten işveren ödemek zorunda.
Kendisi yapacak. Hı hı.
Zaten 27'sinden sonraki olan dönem içinde zaten kısa çalışma ödeneği kapsamında olacağı için 27'sinden sonraki olan dönemle ilgili ilave ücret ödeme zorunluluğu söz konusu değil.
Hı hı. Peki denetimle ilgili siz üstad bilirsiniz 20 yıla yakın bir değil mi bu kurumda çalıştınız Sosyal Güvenlik Kurumu'nda.
Evet.
Ben de İK'cı olarak sorayım size. Bize de bir gün denetim gelmiş, hiç unutmuyorum. Vallahi toplantıdan indik apar topar falan filan. Neyse ki hani hallettik. Şimdi iki taraflı, ben İK'cıyım, siz de geçmiş hem danışmanlık yapıyorsunuz hem geçmişte.
Evet.
Bu soruyu da o açıdan hele gerçekleştirelim biraz yani. Bu süreçte diyor destek alan firmalar sonrasında diyor denetlemeye tabi olur mu? Beni toplantıdan indirirler. Ben hranalitik.com olarak toplantı kısmını ekledim.
Evet. Şimdi şöyle, böyle çok mevzuata aykırı bir durum söz konusu değilse, bu konuyla ilgili ihbar ve şikayet söz konusu değilse, yani devlet hiçbir zaman verdiğini almak için denetim yapmaz, vermez yani.
Hı hı.
Yani tekrar geri alayım bakış açısında olmaz.
Hı hı.
Yani burada zaten zor bir süreç geçiyor işverenler. Bu süreci işçi, işveren ve sigortalı devlet üç ayağı üçlüsü içerisinde beraber sorunsuz bir şekilde atlatmaya çalışacağız. Zaten kanun amacı da o. Yani diyor ki devlet işverenle, sen diyor bu süreçte diyor işçini işten çıkartma.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreci ben sana destek sağlayarak geçiştirmiş olalım diyor. Şimdi 7226 sayılı kanunla bir düzenleme daha yapıldı. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. İşveren tarafından tek taraflı olarak 25'e 2 haricinde, ahlak ve iyi niyet kuralları haricinde 29 koduyla çıkış yaparsak kısa çalışma ödeneğimiz iptal olmuyor.
Hı hı.
Ama ben personeli direkt 04 koduyla işten çıkarttım. Bu durumda kısa çalışma ödeneğin iptaliyle karşı karşıya kalabiliyorum. Karşı karşıya kalacağım. Yani 7226 sayılı kanun diyor ki tamam bu süreci beraber yürüteceğiz. İşçi, işveren ve devlet olarak beraber yürüteceğiz ama burada da diyor sen diyor personeli azaltma yoluna gitmeyeceksin diyor işveren tarafından. Yani işçinin kendisi istifa ederse yine askerlik sebebiyle, emeklilik sebebiyle işten ayrılması sigortalının kendi inisiyatifinde ve kendi talebi doğrultusunda gerçekleşmiş olan işlem.
Hı hı.
Burada sıkıntı yok ama işveren tarafından işten çıkartılması durumunda kısa çalışma ödeneği iptali durumu söz konusu.
Güzel. Şimdi tabii çok soru geliyor ama mesela önemli bir soru söyleyeyim. Hem çalışanlar açısından hem işveren açısından böyle sıkıntılı. Çok evrak toplama süreçleri hiç sevmem üstad ben.
Evet.
Kimse sevmez zaten değil mi? Vize başvuruları olsun, SGK'ya götürecek olsun.
Evet.
Diyor ki bir katılımcımız başvurumuzdan sonra diyor personellerimizden uygunluk şartı için ne istediklerini tahmin edersiniz.
Evet.
SGK hizmet dökümü istedik, bordro da istemiş olabilirler. Ancak bazı personellerimize şartlarını sağlamadığını gördük diyor. Başvurudan sonra görmüşler.
Şimdi bildiğim kadarıyla bu şudur. Yani bildiğim kadarıyla şimdi esasında bizim İşkur ve Sosyal Güvenlik Kurumu iki farklı kurum. Yani devletimizin iki farklı kurumu.
Hı hı.
Esasında verileri birleştirse çok güzel sonuçlar elde edebileceğiz. Mesela işverenlerimizin elinde e-bilgi şifreleri var. İnsan kaynakları yöneticilerimizin elinde, İK profesyonelin elinde şirketin e-bilgi şifreleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ben şunu yapabilmem lazım firmam adına. E-bilgi şifremden girdiğim zaman kısa çalışma ödeneği ile ilgili kimlerin yararlanıp yararlanmadığını tamam çalışmış olduğu iş yerlerini önceki iş yerlerini göstermesi. Sayı olarak bana gününü verebilmesi lazım. Yani zaten datalar kayıtlı bende. Yani bu konuyla ilgili sıkıntım da yok.
Hı hı. Doğru.
Yani bütün veri tabanı var. Hani kimlerin olduğu değil, bana sadece gün sayısı. Yani burada amacımız şu. Ben kısa çalışma ödeneğine başvururken sigortalılarımın kaç tanesinin 60 gün şartını, kaç tanesinin 450 gün şartını yerine getirdiğini görebilmem lazım. Ve ona göre
60 gün kesintisiz olmalı değil mi Üstad? Onu da bir soran bir.
şöyle kesintisiz derken ücretsizin rapor, istirahat gibi sebeplerle eğer eksiklik oluşması durumunda, yani ben diyelim örnek part-time çalışıyorum, 15 gün çalışıyorum, 15 gün çalışmıyorum. Burada 60 günü tamamlamış sayıyor. Yani orada sadece bir gün 30-30 olmak zorunda değil, dolu dolu 30 olmak zorunda değil.
Hı hı.
Aralarda eğer boşluklarda varsa bu kapsamda yararlanabilirler.
O çok önemli bir soru vardı böyle. Güzel oldu. Peki. İşletmenin bir bölümü diyor tam çalışacak, kalanı haftada bir gün. 9 saat çalışır ise uygulama nasıl olur diyorlar.
Şimdi az önce vermiş olduğum örnek gibi komple hiçbiri çalışmıyor, sadece bir kişi çalışıyor. Eğer saat olarak burada sadece bir o sabit olarak aynı kişiyle çalışacaksa bir bölümünü işaretlemesinde sıkıntı yok. Ama bu tür durumlarda dediğim gibi benim mesela bu riski 4 haftayı sağlayamama adına ben böyle bir durumda başvuru gelse en az 1/3'ünde kısa bir süresinin azaldığını, haftalık çalışma süresinin 1/3'ünde azaldığını ile ilgili başvuru yaparım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ikinci şık daha mantıklı. Bir bölümün kapatılması olarak değil, 1/3 onda azaltmanın daha uygun olacağını düşünüyorum orada. Çünkü 4 haftalık 4 haftalık o bekleme süresi veya 4 haftalık kapatma ile ilgili olan kısmı maruz kalmamak için.
Anladım. Onu seçmek lazım. Peki iyi işverenler de var. Öyle cevaplar da geliyor buradan şimdi görüyorum. İlk 7 günü diyor tam ödeme yapabilir miyiz?
Yapabilirsiniz, sıkıntı yok burada. Yani ilk 7 günü ama şöyle çalıştırmamak şartıyla.
23 Mart'ta başlamış.
Yani biz orada şunu yapmayacağız. Kısa çalışma ödeneği listesinde başvurmuş olduğumuz sigortaları tutup hem çalıştıracağız hem de kısa çalışma ödeneği listesine başvurmamamız lazım. Yani puantajda bu kişilerin isimleri yer almamış olacak.
Hı hı.
Onun için önemli konuların bir tanesi de şu. Herkes bu işten çıkışı 25'e 2 ve işten çıkış kodu 29'un sadece kısa çalışma ödeneği listesindekilermiş gibi algılandığını düşünüyor. Oysa öyle değil. Sadece kısa çalışma ödeneği listesindekiler değil, işletmenin tamamı da geçerli. Yani ben kısa çalışma ödeneği listemde olan kişiler işten çıkmayacak. Yani ben işveren tarafından işten çıkartmam değil, işletmenin tamamında işveren tarafından işten çıkışın olmaması lazım. Yani emekli kişiyi nasıl olsa ben emekli bu kişi, benim kısa çalışma ödeneği listemde de zaten yok, ben onu işten çıkartayım 04 koduyla diye bir durum söz konusu değil.
Peki.
Yani işletmenin o sicil numarasından işveren tarafından 29, 25'e 2 haricinde, İş Kanunu 25.
Hı.
maddesinin 1 numaralı alt bendi, 2 numaralı alt bendi haricinde, yani işten çıkış kodu 29'a tekabül ediyor. Haricinde işten çıkışın olmaması lazım. İşveren tarafından kaynaklı.
Şimdi ayın 23'ünde bir <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Biz ayın 23'ünde diyor müracaat ettik ama 31'ine kadar çalıştık ve ödemeyi yaptık ama diyor başvuruyu da diyor 23'ünden başlayacakmış gibi yapmıştık. Ama aslında 1 Nisan'da.
Geçersiz bir başvuru. İşte dediğim gibi az önce diyorum ya, az önce yeniden başvuru yapması lazım.
Ne yapalım?
Başvurusu geçerli değil arkadaşlar.
Yani maili attım üstad. Sonra bir hafta sonra dedim ki ya biz 1 Nisan'da başlayacaktık. Bu maili yeniden atsam
O başvurusunu yenilemesi lazım. Yeni başvuru işkura göndermesi lazım.
yeni başvuru olarak yaparsa bir sıkıntı yaşamayacak.
Evet, yeni başvuru. Aynen öyle.
Peki Büşra Hanım demiş.
Çünkü hani senaryo, biz orada dedim ya az önce hani dedik ya başvuruyu biz dram diye hazırlamışız. Yani diyor ya senaryo dram ama oynadığımız komedi.
Komediye dönmeden hemen yeni mail, yeni mail, yeni başvuru yapsınlar.
Komedi demeden evet vazgeçin. Evet, yeni mail, yeni başvuru.
Evet.
Evet.
Tamam.
Burada en önemli sorun, sıkıntılardan bir tanesi özellikle bu mail trafiğinin çok fazla oluyor olması. Yani ilk bu kısa çalışma ödeneği ile ilgili süreçler gündeme geldiğinde önemli hususlardan bir tanesi mail trafiğiydi.
<coughs> Hı hı.
Yani bu işkur başvuruları mail ortamında aldı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi işverenler en fazla sıkıntı yaşadıkları konu şu. Diyor ki ben başvurumu acaba İşkur'a ulaştı mı ulaşmadı mı? Şimdi 3-4 bin kişinin çalışmış olduğu firmalarda her sayfada bodro istemiş olsa, bodroyu göndermiş olsalar, çünkü şeyde İşkur'un evrak sitesinde bodro da var.
Tabii.
Bodroyu da yazmışlar. Keşke yazmasalardı. Bodroyu gönderse her sayfada 20 kişi olmuş olsa 4000 kişi de 200 sayfa yapıyor. Yani 200 sayfa bodro. Şimdi siz mail boyutunuz yaklaşık 70-80 megabayta sığıyor, çıkıyor böyle bir durumda.
Hı hı.
Zipliyorsunuz yine düşmüyor. İşte kaliteyi azaltıyorsunuz, küçültmeye çalıştığınız dosyayı bu sefer diyor ki İşkur bu evraklar okunmuyor diyor.
Yine düşmüyor.
Yani bu durumda karşı karşıyayız. Yani ben buradaki önerim şuydu özellikle. Bu konuda da LinkedIn'de de paylaştım özellikle bu konuyu.
Hı hı.
Dedim ki Çalışma Bakanlığı zaten yabancılarla ilgili hazırlamış olduğu bir veri tabanı var. Yani hazır bir veri tabanı.
Bunu biraz daha güncelleyerek elektronik ortamda bir İşkur kullanıcı şifreleriyle veya SSK sicil numarası, SSK BDG şifreleriyle de olabilir.
Hı hı.
Sistem üzerinden girip başvurulan elektronik ortamda hem başvuru formunu elektronik başvuru formu haline getirip hem diğer evrakları da sisteme taratılmış haliyle yükleme durumu söz konusu olabilirdi. Yani bu konuyla ilgili İşkur çalıştığını düşünüyorum. Yani bu sistemi oturtacağını düşünüyorum yani.
Peki. Bir de Bursa.
Yani böyle bir sistem olsaydı çok daha izlenebilir olurdu.
Buyurun.
Yani ben başvurum hangi tarihte başvuru yapmışım, başvuru durumu İşkur'dan Çalışma Bakanlığı Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı üzerinden grup başkanlıklarına, iş müfettişine intikal etmiş mi etmemiş mi? Yani izlenebilir bir sistem kurmuş olurduk. Şimdi mail gönderdik. Bazı işkurlar mailleri geri dönüş sağlamışlar. İşte başvurunuz alınmıştır, talebiniz alınmıştır diye. Bazıları gönderdik ama diyor mail ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz diyor. Bu sefer birden fazla gereksiz yere aynı maili 3-4 defa gönderilme durumu söz konusu.
Hı hı.
Yani onun için böyle bir sistem oluşturulsaydı basit ve pratik bir şekilde çok daha güzel bir sistem olurdu.
Vallahi soru yağıyor Üstad. Görebildiğim kadar arkadaşlar hepsini cevaplıyorum. 10 Nisan'da da bir eğitimimiz olacak. Bilginiz olsun. bncturkey.com'dan eğitimi görebilirsiniz.
Evet.
hranalitik.com'da da paylaşılacak eğitim şeyi. 10 Nisan bu cuma bir eğitim var. Orada full uygulama da yapacak Servet Bey. Bilginiz olsun. Ama mümkün olduğu kadar niyetimiz soru cevaplamak, faydalı olmak. Onu da belirtelim. İkisi birbiriyle çelişmiyor yani.
Evet.
Bir soru var, diyor ki üstadım 3 ay yararlandım diyor diyelim kısa çalışma ödeneğinden. Sonra işsizlik maaşı için. Kesinti mi olur, denkleştirme mi olur, mahsup mu edilir? Onunla ilgili ne dersiniz?
Şimdi şöyle, kısa çalışma ödeneği ile ilgili burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer kısa çalışma ödeneğine ben 12 ay yararlanacaksam, 3 ay burada yararlanmışsam geri kalan 9 ay bu sefer yani mahsup olmuş oluyor. Yani benim 12 aylık olan süremi 3 ayını burada kullanmış oluyorum.
Hı hı.
7226 sayılı kanunla güzel düzenleme daha yaptılar. İşsizlik sigortası fonun işsizlik sigortasından yararlanırken işe giren sigortalılar kalan süreleri kadar diyelim ben işsizlik sigortasından işsizlik ödeneği alıyordum. Ama işe başladım.
Hı hı.
60 gün şartını burada biz kalan süre kadar ne kadar kalmışsa 9 aydan 3 ay kalmışsa 3 ay kadar yine aynı şekilde kısa çalışma ödeneğinden yararlanabiliyorum. Yani işsizlik ödeneğinden kalan süre kadar şeyden yararlanabiliyorum. Kısa çalışma ödeneğine yararlanabiliyorum.
Tam tersi için kısa çalışmadan bir yerde faydalandım.
Aynı yarın işten ayrıldım.
Ha, firmada kapandı, işsizlik alacağım.
Kapandı. İşsizlik fonundan da aynı şekilde alabiliyorum. Kalan süre kadar alabiliyorum. Yani sıfırdan başlatmıyor beni. İşte 3 ay yararlandım. Ne kadar yararlanmam lazımdı? 12 ay yararlanacaktım. 9 ay yine kaldığımız yerden zaten işçiler adına ödenmiş olan işsizlik sigortasına, işçi işveren tarafından ödenmiş olan işsizlik primiyle ilgili olan fondan karşılanıyor bu.
Bir mahsup etme var. Hı hı.
Yaklaşık da 150 milyar TL civarında bir işsizlik fonunda bir para vardı.
Mesela hı hı.
En son 2019 yılı Kasım ayı verilerine göre. Yani ciddi bir fon.
Kasım ayı verilerine göre.
Evet.
Ciddi bir rakam. İnşallah hayırlısıyla yeterli olur.